Ve geldik onuncu görevimize. onuncu görev bizim için özellikle önemli çünkü bu reentrancy attack bilinen en popüler atak türlerinden ve bu aslında bizim daha önce gördüğümüz şeylerden çok da farklı bir şey yapmayacak ama çok küçük bir nüans farkı var. Gelin birlikte o nüans farkını öğrenmiş olalım. Öncelikle buradaki amacımıza bakalım. Amaç tüm parayı kontrattan çalmakmış. Hemen tekrar hedefe yönelik çalışalım. Bu kontratın neresinde bu para devşiriliyor? Burada. Ve tam olarak şurada call fonksiyonu çağrılarak bu para aktarılıyor. Bizim o zaman amacımız buraya ulaşmak. Buraya ulaşmamızın şartı neymiş? Bizim bakiyemizin belirleyeceğimiz değerden yukarıda olması. Peki biz bu bakiyeyi nasıl arttırıyormuşuz? Donate diyerek bu kontrata bir bağışta bulunuyoruz ve kendi bakiyemizi arttırıyoruz. Çok güzel. O zaman ben şimdi ne yapacağımı kafamda bir netleştireyim. Öncelikle ben bu donate'i arttıracağım. Daha sonradan bu şartı sağlamış olacağım. Daha sonra içeriye gireceğim. Önceki kontratlarımızda da gördüğümüz gibi biz bir send fonksiyonu, pardon bir call fonksiyonu veya bir send fonksiyonu veya bir transfer fonksiyonu gördüğümüzde ne yapıyorduk? Kendi receive fonksiyonumuzdan bir hamle yapıyorduk. Şimdi yapacağımız hamle de şu olacak. Bu kişi bizim sen, bizim receive veya fallback fonksiyonumuzu çağırdığında biz tekrar withdraw fonksiyonunu çağıracağız. Yani o bizi çağıracak, biz onu çağıracak. O bizi çağıracak, biz onu çağıracağız. Ve ne olmuş olacak o zaman? O bize parayı gönderiyor. Bu parayı daha hesabımızdan eksiltmeden tekrar biz onu başa alıyoruz. Tekrar bize parayı göndertiyoruz. Burası asla gelmiyor. Buraya gelirse ne olur? Bizim değerimizden o belirlediğimiz fiyat düşer ve o zaman bu if fonksiyonunu sağlayamaz hale geliriz. O zaman buraya bir daha giremez. Ama bizim yapacağımız metotla devamlı biz onu çağıracağız. O da bizi çağıracak ve bu kısır döngü içinde bu parayı tüketeceğiz. O zaman gelin bunu bir öğrenelim. Yine Remix'e geldim. Ben buraya daha önceden bu reentrancy kontratını yapıştırdım ve her seferinde yapmayalım diye o anahtarı buraya tanımladım. Bir de fazladan bir target adres diyerekten bir tane adres tanımlayarak yine bu adresi target adresine eşlemiş oldum. Burada fark edeceğiniz ekstra bir olay var. Normalde Ethernaut kontratında böyle bir SafeMath adında bir kontrat import edilerek burada add vesaire fonksiyonlar kullanılırken ben bir daha onunla uğraşmamak için buraya sadece artı yazdım. Add zaten adding yani ekleme anlamına geldiği için bu artı aynı işlevi görecektir. Buradaki tek fark o. Şimdi gelelim adım adım hedeflerimize ulaşmaya. Önce ne demiştik? Biz bu donate fonksiyonunu çağırıp kendi bakiyemizi yükseltmek istiyorduk. Hemen onu çağırmaya başlayalım. Öncelikle bizim bu kontrata para koymamız lazım ki çağırabilelim. Hemen onu ilk başta yapalım. Fund diyelim. Bir public payable fonksiyon tanımlamış olduk. Şimdi bu sayede ben bu kontrata artık para gönderebilirim. İkinci aşama donate yapmak istiyorum.
Diğer kontratın donate fonksiyonunu çağırmak için anahtarımı kullanacağım. R bir nokta donate dedim. Daha sonra bu fonksiyona nasıl para gönderiyorduk? Buraya value bir değer belirleyelim. Hemen bu değeri de yukarıda belirlemiş olalım. Uint amount diyelim. Burada gidip de bir, iki gibi küçük wei'lerle uğraşmayacağız. Daha okkalı bir değer tercih edeceğiz. Burada sıfır nokta sıfır sıfır bir wei, pardon E T H, yani şu kadar da wei'yi amount olarak kabul ediyorum. Ve daha sonradan buraya bir parametre koyacağım. Buraya para-, koyacağım parametrede de bu kontrattan göndereceğim için bu kontratın adresini yazabilirim. Adres this diyelim. Ve ilk aşamayı şu anda tamamladık. Biz donate'imizi bu şekilde yapacağız. Ve bu sayede buradaki ilk if'i geçmiş olacağız. Daha sonra ne dedik? Bizim ilk başta bu withdraw'u çağırmamız lazım. Peki o zaman bu withdraw'u çağıran fonksiyonumuzu da yazalım. Adı attack olsun mesela. Yine public payable. İçeri girdim. R bir nokta withdraw. İçeriden bir şey istiyor muyum? Evet, bir amount tanımlamam gerekiyormuş. Buraya da aynı amount'u yazalım. Bunu da böyle çağıracağım. Peki çağırdıktan sonra ne olacak? Ben bunu çağıracağım. Daha sonradan bu işlem bitince benim param tekrar eksilecek. Biz bunu mu istiyoruz? Hayır. Ne istiyorduk? Buraya bu bu satır çağrılırken, pardon bu satır çalışırken bu call fonksiyonu bizim receive fonksiyonumuzu çağırsın. O zaman gelin birlikte bir receive fonksiyonu tanımlayalım. Receive her zamanki gibi external payable. Daha sonra ben ne demiştim? Bu bizim receive'imizi çağırdığında biz tekrar onun withdraw'unu çağıralım. Peki hemen çağıralım. Nasıldı? R bir nokta withdraw dedim. Amount dedim. Ve işim bitti. Şimdi ben bu fonksiyona, pardon bu kontrata parayı vereceğim. Daha sonra donate ederek şu ilk if'i geçeceğim. Daha sonra withdraw diyerek, pardon atak fonksiyonu çalıştırarak withdraw'u diyeceğim. Withdraw diyerek bunu çalıştıracağım. İlk if'ten kurtulacağım ve daha sonra bu boolean değerine geleceğim. Bu bana call fonksiyonunu çağırdığı ve parayı göndermek istediği an bu bana parayı gönderecek. Ben bu parayı alacağım receive fonksiyonum sayesinde ve ben tekrar onun withdraw'unu çağıracağım. Yani ben tekrar onu başa alacağım. O tekrar bu if'i geçecek. Tekrar bana parayı gönderecek. Ne zamana kadar? Onu da hemen buraya kodlayalım. Require diyelim. Ne zamana kadar? Parası sıfırın parası sıfıra gelene kadar diyelim. Mesela ne olsun burası? Target address nokta balance diyelim. Büyük ya da eşittir sıfır olana kadar. Buraya da not have money left diyelim. Require nasıl çalışıyordu? Eğer burası doğruysa devam ediyor. Yanlışsa da buradaki error mesajını basıyordu. Şimdi bunu da kaydettim. O zaman birlikte gelin bu kontratımızı bir deploylayalım. Nasıl deployluyorduk? Attacker'a geldim. Burada Ethernaut'un konsoluna geliyorum ve bu kontratın adresini istiyorum.
Bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırarak deploy diyorum. MetaMask'tan onaylıyorum. Ardından bu bahsettiğim V değerini buraya yazalım. Ve ilk başta bu kontratımızı bir fundlayalım. Kontratımızın bir parası olsun. Evet, kontratımızın parası oldu. Şimdi bu donate işlemini gerçekleştirerek diğer kontratın güvenini kazanalım ve şu ilk if, if durumunu sağlayalım. Bütün parayı gönderdik. Şimdi gelelim saldırı yapmaya. Ben burada withdraw'u çağıracağım. Bakalım neler olacak. Attack diyorum ve onaylıyorum. Ve işlem tamamlandı. Gördüğünüz gibi biz ilk başta sıfır nokta sıfır bir E T H göndermiştik. Ama şu anda sıfır nokta sıfır iki E T H'imiz var. Neden böyle oldu? Çünkü biz bu atak fonksiyonu çağırdığımızda bu withdraw geldi, bize bu parayı gönderdi. Daha sonra bu parayı gönderirken bizim receive fonksiyonumuz dedi ki hayır, tekrar gönder. Tekrar withdraw'a geldi, tekrar gönderdi ve bu döngü devam etti. Ne zamana kadar? Bu kontratın değeri sıfıra ulaşana kadar. Gelin birlikte bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bu kontratın artık içinde bir para yok. O zaman ben bu görevi tamamladım diyebilirim ve submit instance diyorum. Ve bu görevin de sonuna geldik. Burada öğrenmemiz gereken çok önemli bir şey var. Biz hangi kontratla uğraşırsak uğraşalım, özellikle kendi kontratlarımızda mutlaka bu call, send veya transfer fonksiyonlarını çağırmadan önce bu ekleme çıkarma işlemini bitirmemiz lazım. Eğer bitirmezsek ve bunu sona bırakmazsak her türlü reentrancy atağa açık oluruz. Bunu asla unutmayın. Bir kontrattan diğer bir kontrata transfer, send veya call fonksiyonları çalıştırıyorsak bilin ki tehlikedeyiz. Bunun için maksimum düzeyde önlem almak zorundayız. Ve bunun en yüksek önlemi bu değişkenleri önceden değiştirip kendimize her şeyi hazırladıktan sonra diğer kontratları çağırmak. Mesela bunu biz buraya alsaydık, şu işlemden sonra alsaydık biz asla buraya saldıramazdık. Burada bu hata yapılmış ve saldırıya açık hale gelmiş. Evet, bu görev ve videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.